Bu videoda monitör besleme kartı sorunları hala devam ediyor. Mesela sigorta şeyi vardı. Biz burada ne yapmıştık? Biz burada ne yapmıştık? Şurada. Orada iyi gözüküyor mu şurası? Şunu değiştirdik. Şunu. Şunu biz değiştirdik. Buradan gözüküyor mu? Gözükmüyor mu? Şu sigorta olarak değiştirdik. Ama şurası oluyor. Evet, şurası oluyordu. Normalde omaj geliyor. Bir omajını ölçelim. Şöyle kısa devre çalışıyor mu diyor. Evet. <clears throat> Bak, gördüğünüz gibi şasisini alalım. Evet, omajlar geliyor. Omaj geliyor. Mesela sigortanın üzerinden geliyor. Sigorta neresiydi? Evet, burası. Dur dur, sigorta. Sigorta. Evet, sigorta burası. 3 amperlik sigorta. Yani şimdi şuradan geliyor. Ama transistörlerde mi acaba sorun var? Şunu bir halledelim. Şu iki transistörleri alacağım. Hangi transistörler? Buradan göstereyim. Şu transistör. Buradan gözüküyor mu? Evet. Şimdi buradan şu transistör. Şu transistör. Şu transistör. Şu transistör. Bir de neresi vardı? Bir de buradaki transistör. Şuradaki transistör. Bunu nasıl yapıyor? Nasıl omajını göstereceğiz? Demek ki adam sigorta yapmış, kısa devre yapmış, bir bakmış çıkmıyor. 60. Bakalım, bakalım, bakalım. Nereden başlıyorduk? Şöyle, şu hizada. Evet, şu hizada. Şasisini alıyoruz. Multimetre kısa devre konumunda. Diyot konumunda. Evet. Şuradan başlayalım. Şu. Base. Base. Kolektör mü?
Normalde eksiye bakan eksiye bakan emiterdir. Demek ki bu emiter oluyor. Ama her zaman emiterler, mesela emiter bu da olabilir. Emiter bu da olabilir. Hani bazı transistörler yol olarak emiter artı yönü olarak yapıyorsun. Ya bin bir çeşit hali var. Bin bir çeşit hali var. Base'ine bakalım. Base. Görüyorsunuz. Omaj yükseliyor. Omaj yükseliyor. Evet. Kısa devre. O zaten şeye bağlı. Emitere bağlı. Yani şimdi bu emiter oluyor demek ki. Şimdi şuraya geçelim. Yani şimdi her zaman böyle data sheet'lerden karıştırdığın zaman bulamazsın ama bunu sökmem lazım. Şu transistörleri sökmem lazım. Şu transistöre bakalım. Emitere attı. Emitere attı. Evet, 300 omazdan başlıyor. Kolektör hattıdır bu. Base hattı 700 758. Bu base hattı neden düşük gösteriyor? Bu burada şüphe uyandırıyor. 700 civarı bir kusur, bir omaj oluşuyor. Evet. Burada gördüğünüz gibi. Şöyle yapalım. Sizler gözüksün diye. Oradan gözüküyor mu? Evet, omaj. Mesela bu şase. Şaseye veriyorum. Emiter. Emiter. Zaten kısa devre oluyor emiter hattı. Kolektör hattı. 300'den başlıyor. 300 olmazdan başlıyor. Nereye kadar çıkıyor? 600, 700, 800. Ya bu şüphe uyandırıyor. Şurası asıl şüphe uyandırıyor. 700 civar bir omaj oluşuyor base kutbunda. Ya zaten sigortanın dibidir burası. Muhtemelen şu transistör yanıktır. Ama adam görmemiş bunu. Ya bu gibi durumlarda kısa devre olmuyor bak. Ben bu artıyı şeye veriyorum. Bak. Birinci ayak, ikinci ayak, üçüncü ayak, 3, 3, 3 ayak bir transistördür. Base'inden başlıyorum. Base. Base kolektör. 700, 790 civarı bir omaj oluşuyor. Herhangi bir kısa devre var mı? Yok. Ama omaj var. Bak gördüğünüz gibi. Bu gibi transistörlerin feri gidiyor arkadaşlar. Anladınız mı benim? Yani bu burada hani böyle ne deniyor o cihazlara? Bu gibi durumlarda osiloskop lazım oluyor. Ama böyle çok çok çalıştığında mesela multimetreyi çok profesyonelce bir bilirsen %90, %80 multimetre ile halledebilirsin yani.
Bu gibi arızaları. Peki bunu nasıl mesela şasisini alıyorsun? Sağlam bir anakarta, besleme kartı, herhangi bir karta olabilir. Mesela sana elinde bir bozuk kart geldiğinde, mesela bir bozuk kart geldiğinde elinde bir sağlam kart olması lazım. Mesela eskiden uydu alıcılar işini yaparken elimde daima sağlam bir kart bulunuyordu mesela. Mesela hangi cihazları ben çok çok tamir ettim? Yamato grubu, Yamato grubu, OC3, OC3, OC329C işlemciler, B işlemciler. Ondan sonra Redline ile ilgili bir şimdi elimde sağlam kart olunca bunları karşılaştırıyorsunuz abi. Yani bunun makinası da var. Mesela işi bırakınca ben makinası da satmıştım. Osiloskop oluyor. Empedans değerini ölçüyorsun. Mesela kartları yan yana koyuyorsun. Şaselerini bağlıyorsun. Ondan sonra şu artı eksi probu şey veriyorsun. Artı eksi probu şeye veriyorsun. İki cihaza veriyorsun. Ve 4 değerde mesela gelişmiş osiloskoplar var. 10 değerde, 10 değerde, 20 değere kadar çıkıyor. Ama temel osiloskoplar 4 değerde. Bunlar direnç, kapasitör, şase olduğu zaman birisi şase olur, birisi de omaj değeri verir. Paragraf kısmında, panel kısmında şey gösterir. Yani değişiklik kutuplarda gösterilir. Birbirine zıtsa o noktadan artık multimetreyi açıp o noktadan o noktayı tarayıp tarayıp bulabiliyorsun. Ama osiloskop olmadığı için <clears throat> bu halde yapmam lazım. Mesela şimdi neresi oluyordu? Şu. Şunu bir ölçelim. Şasisini alıyoruz. Şu transistör. Şu ikinci transistör. Şunu demin base ne kadar çıkmıştı? Multimetre inşallah görüyorsunuz. Kutbundan. Panelden size göstermek için amacıyla. Base kutbu. Tamam. Dur. Şu base kutbu mu? Evet, base kutbu. Şasisini alıyoruz. Evet. Base kutbu böyle yükleniyor. Omajı yükseliyor. Base kutbu, kolektör kutbu da değil. Bu emitter kutbu da olabilir. Transistörü söküp de multimetrenin ayaklarından ölçmeniz lazım. Hangisi kolektör, hangisi emitter, hangisi base. Ya da hangisi gate, hangisi source, hangisi drive ayakları, hangisi drive ayakları olduğunu öğrenebilmek için sökmeniz lazım. Kişi internetiniz varsa datasheet'ten de öğrenebilirsiniz ama her transistörün datasheet'i bu kolektördür, bu emitter diye göstermez. Bunu söküp de bacaklarına bakmanız lazım. Mesela şu emitter de olabilir. Şu da emitter de olabilir. Şu da emitter de olabilir.
Yani benim ama bu muhtemelen bu base'dir. Mesela yüksek omajda base gösterilir. Her zaman yüksek omajı base olarak gösterilir. Çünkü base'e omaj koyuyorsun base'e. Çünkü o omaj base'e koymazsan base bir anahtardır mesela. Anahtar kapanıyor, açılıyor, kapanıyor, açılıyor. Base yüksek omaj gösterilir. Şasisini alıyorsun. Mesela şuradaki transistörünü ele alalım. Şasisini alıyoruz. Bu emiteri kolektörü. Kolektörü 300'den, evet, 300'den başlıyor. Şu base'i. Bak base 750 çıktı. 750 değer çıktı. Buradaki mesela bu yükseliyor yükseliyor. 1000'e kadar yükseliyor. Bu şu kolektör hattıdır şu an. Şu an kolektör hattı. 1000'in üzerine çıktı. Burada 700. Yok. Burada 700. Bak gördüğünüz gibi 700. 750 ohmaj çıkıyor. Yani burada şüphelendiğim nokta zaten burası oluyordu. Neyse, ileriki videoda part 2 olarak şu transistörleri söküp de şey yapacağım. Hani böyle %100 sonuca varmak için. Geçen sefer de %100 demiştim ama sonuç tamamlamamıştım. Sigortadan patlak olduğunu biliyordum. Sigortadan zaten patlaktı. Ama demek ki adam böyle şey çekmişti zaten. Vatandaşın birisi. Sigortanın üzerine kısa devre yapmıştı. İşte biz onu hallettik de şimdi bu sefer şey oluyor. Hani kafası oraya kadar gitti. Oradan da sonuç alınamadı. Çünkü bu gibi işte durumlarda empedans cihazlar lazım. Yani osiloskop. Hani tepe noktasını öğrenmek amacıyla tepe noktasını bilmezsen, noktayı bilmezsen oradan o damardan kısa devre ya da omaj farklılıkları. Hani her cihaz, ben size söyledim mesela osiloskop neden vardır arkadaşlar. Ben bunu size gösteririm. Osiloskop hani işin içinden çıkamadığınız zamanlarda osiloskop lazım oluyor. Ne gibi avantajlar vardır osiloskopun? Hani bölük bölük değerlerini al, sağlam kartla bozuk kart arasındaki şeyi öğrenmek için, farkı öğrenmek için. Mesela şu parça, mesela şu entegre veriyorsun ve sağlam olanına da veriyorsun. Aynı değer farklılıkları çıktığı zaman şu damardan diyelim, şu damarın kısa devresini ya da farklı parçayı söküp yenisini takıyorsun. Yani multimetre ile bulacak iş değil bunlar. Onun için osiloskop şart bu cihazlarda ama şu da bir avantajdır. Multimetreyi iyi kullanabiliyorsanız yani gerek yoktur şeyler. Gerek yoktur osiloskopa. Mesela şundan şüphelendim mesela açıkçası. Şu transistörden şüphelendim.
Hemen şeyin dibinde. Hemen sigortanın yanmış, sigortanın dibinde. Sigortayı yandıysa o zaman ona da vurmuştur o zaman. Ona da sert akım vuruyor. Çünkü dalgalanma, patlama olduğu zaman şey oluyor. Yakın parçalardan yani. Neyse, videoyu kesiyorum. Part 2 olarak ileride bu videoyu bir düzenleyeceğim. Yani bu bayağı bir sorunu çıktı bunu. Monitör besleme kartı. Neyse, videom bu kadar.